Kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlerle Kur'an-ı Kerim'in en ince sırlarından birini birlikte anlamaya çalışacağız. Rahmetin Kaynağı adlı YouTube sayfamızda Kur'an ayetlerini gönülden paylaşmaya gayret ediyoruz. Bugün Büruc suresinin ardından Tin suresine geçiyoruz. Sadece 8 ayet ama öyle derin, öyle kapsayıcı ki bu 8 ayette insanın yaratılışı, değeri, düşüşü ve kurtuluşu var. Şimdi bir düşün, sen, ben, hepimiz nereden geldik, kim olduğumuzu neye göre anlayacağız? İşte Rabbimiz Tin suresinin ilk 4 ayetinde bu soruların kalbine iniyor. Gelin birlikte bakalım. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Bakın, Rabbimiz nasıl yeminlerle başlıyor bu surede. İncire yemin olsun, zeytine yemin olsun, Sina Dağı'na yemin olsun ve bu emniyetli beldeye yemin olsun. Bir düşünelim. Neden incir, neden zeytin, neden TurİSina ve neden Mekke? Bu yeminler boşuna değil kardeşlerim. Allah Teala basit şeylere değil, anlam yüklü işaretlere yemin eder. İncir ve zeytin sadece meyve değil. Onlar bereketin, şifanın, temizliğin ve fıtratın simgeleridir. TurİSina, Musa aleyhisselama vahyin geldiği yerdir. Bu emniyetli şehir, yani Mekke, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, vahyin geldiği, Kur'an'ın inmeye başladığı yerdir. Ve ardından gelen o ayet, kalbimizi sarsan o hakikat, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, ant olsun ki biz insanı en güzel biçimde yarattık. Bu bir iltifat değil, bu bir gerçek. İnsan en güzel şekilde yaratılmıştır. Dış görünüşüyle değil sadece, ruhuyla, aklıyla, vicdanıyla, hayasıyla, merhametiyle. Ama ne oldu da insan bu kadar güzel yaratıldığı halde bazen zulmün, inkarın, nankörlüğün, kibirin içine düştü? İşte surenin devamında Allah Teala bunun da cevabını veriyor. Ama onu birazdan konuşuruz inşallah. Şimdi burada durup kendimize dönelim. Sen kendine hiç şöyle sordun mu? Ben gerçekten en güzel şekilde yaratıldım mı? Evet. Belki insanlar sana kötü şeyler söyledi. Belki eksik, yetersiz, sevilmeyen biri gibi hissettin ama senin ne olduğunu en iyi bilen, seni yaratan Rabbindir. O sana AhseniTakvim dedi. Yani en güzel kıvamda, en güzel ölçüde, en sağlam dengede yarattı. Ne aklını fazla verdi, ne duygunu eksik, ne nefsi başıboş bıraktı, ne ruhu zayıf, her şeyi yerli yerinde, dengeyle, hikmetle, kudretle.
Ama insan bazen bu dengeyi bozar ve işte o zaman yaratılış gayesinden sapar. O yüzden bu surenin ilerleyen ayetlerinde bu dengeyi kaybeden insanın durumunu da göreceğiz. Sevgili kardeşim, bugün kendine bir iyilik yap. Aynaya bakarken sadece dış görünüşünü değil, içindeki Allah'ın sana emanet ettiği güzelliği de gör. Unutma, sen rahmetin kaynağından geldin ve senin içinde ilahi bir nefes taşıyor. Bu yüzden ne olursa olsun, kendine, insanlara ve hayata umutla bak. Çünkü sen, Rabbimizin en güzel şekilde yarattığı bir varlıksın. Bir sonraki videoda, Tin Suresinin devamındaki o düşüşü ve yükseliş kapılarını konuşacağız inşallah. Ama şimdilik şu ayetin üzerinde biraz daha tefekkür edelim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي AhseniTakvim. Gerçekten biz insanı en güzel biçimde yarattık. Rabbim bu güzelliği görebilmeyi, koruyabilmeyi ve bu güzel yaratılışa yaraşır bir kul olabilmeyi hepimize nasip etsin. Rahmetin Kaynağı sayfamızda her yeni videoda birlikte öğrenmeye, birlikte hissetmeye devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.